Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu dün Gamescom vardı. Onunla alakalı paralı askerlerle alakalı bir video paylaştılar. Şimdi sizlere onu göstereceğim. Ekstradan arkadaşlar en çok gelen bir soru var. Şimdi sizlere onu cevaplayayım. Bu etraftan çıkan yaylım ateş gibi oklar şu zırh sayesinde çıkıyor. Bunun ekstra bir aspekti vesairesi yok. Bu zırhınız varsa burada diyor ki canın doluyken hasar veren ilahi bir yaylım ateşi başlatır diyor. Yani o oklar bu zırh sayesinde çıkıyor arkadaşlar. Onu söylemiş olayım. Bu soruyu çok alıyorum. Bir de dün bir oylama yaptık. Ya yaptık demeyeyim de dün bir topluluğa bir soru sordum. Oyuna yeni başlayan kişiler çok ve yani şu 2-3 gün 2 seri şeklinde oyuna yeni başlayan arkadaşlara Diablo 4 hakkında bilmesi gerekenler, yeni başlayanların kesinlikle öğrenmesi gereken bilgi videosu paylaşacağım. 2-3 tane olacak ve kademe kademe olacak arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Çünkü çoğu kişi yeni başladı ve çoğu kişi çok sorular soruyor demeyeyim de en azından kafasındaki düşünceleri almış oluruz. Onu söylemiş olayım. Bu arada Barbar 94 oldu. Dün bu build'i fena yaptık. Efsane bir barbar oldu. Bunun da videosu gelecek sizlere. Şimdi videoya geçelim. Bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi birkaç sorularım da olacak tabii ki de.
Suffering, desolation, horror. This is the road we know in Sanctuary. However, some of us have taken a different path. Bound by secrecy, ready to stand and fight for those who seek us out. My shield is your protection. There was a time we fought the vilest of Sanctuary.
You fools get uglier and uglier.
Until we were left with only our inner demons. But the return of hatred has pulled us back into the light.
Your blood feeds my blade!
And though we now wait, watching from the shadows, we cannot escape who we are, why we fight,
Please, no! Stay away!
or the fury that burns within us. I have your back.
I'm with you.
I will not let you down.
Stay back! See it, shoot it.
Meet your maker!
Catch!
Strength in numbers.
I am your guardian.
I am your redemption. I am your vengeance.
I am your rage!
We are the Pale Hand, and we are the reason you need never fight alone.
Evet. Video bu şekilde arkadaşlar. Dün bu şekilde video paylaştılar. Şimdi ilk olarak size şey sormak istiyorum. Diablo 2 veya 3'te hangisinde paralı asker var hatırlamıyorum. Bu paralı askerlerin yetenekleri var mıydı? Ya da örnek veriyorum böyle bu şekilde destek veriyor muydu sizlere? Ya destek veriyordur illaki de. Ya böyle bu tarz yetenekleri var mıydı? Onu sorayım öncelikle. Paralı askerleri bilen arkadaşlara, bilen abilere soruyorum bunu. Yoksa şu anki izlediğimiz daha da gelişmiş hali mi? Yani kısacası açıkçası ben şeyi merak ediyorum. İşte o zamanla bu zamanın paralı askerleri arasında fark var mı? Ben onu merak ediyorum. Hani oynayan abiler varsa bir yorumlarınızı bekliyorum. Bir de hani şu an 4 tane var. Yani bize gösterdikleri 4. Şu alev atıyor, şu okçu, şu büyücü, şu da şey işte. Ya büyücü diyormuş. Şu tank barbar. Şu da tank işte arkadaşlar. Hani böyle 4 karakter var yanımızda durdurabileceğimiz. Herhalde bir tanesini yanımıza alabileceğiz. Ya da 4'ü de yanımızda olacak. Bilmiyorum. Hani paralı askerler muhabbetini bilmediğim için. Onun için bu şekilde söylüyorum. Ve anladığım kadarıyla bunları da yine item giydirip yine skill'lerini ayarlayabiliyoruz herhalde. Çünkü örnek veriyorum bir tane okçu iki farklı skill basıyor. Bir bunu basıyor. Bu şeyin ultisi zaten. Rogue'un ultisi. Bir tane de nerede basıyordu? Ha şu. Bu yeteneğe basıyor bak mesela. Bir de bu yetenek var mesela. İki tane yetenek gördük okçuda. Burada yine iki tane yetenek olan gösteriyor. Muhtemelen bu yetenekleri de seçebiliyoruz. Ama işte hani nasıl olacak bilmiyorum. Şimdilik bunu paylaştılar. Yine Gamescom'un bugün canlı yayını var. Ona bakıp oradan sizlere yine bilgi vereceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.